Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, kendi hesabının story kısmından bu videoyu paylaşan Hande Erçel fanlarının yüzünü güldürdü. Çünkü bugün içerisinde çok az paylaşım oldu ve herkes Hanker çiftini özledi. Tabii ki herkesin en çok da beklediği Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem bir selfie. Bakalım ne zaman böyle görüntüler paylaşılacak. Tabii ki yepyeni kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de bir Hanker fanıysanız ve bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.